Samsun'da İstasyon Mahallesi sakinleri, pazar günleri açılan sosyete pazarı nedeniyle yıllardır sorun yaşadıklarını fakat İlkadım Belediyesi'nin konuya çözüm bulamadığını söyledi. İmza toplamalarına rağmen İlkadım Belediyesi'nin düzensiz satıcıların önüne geçemediğini sosyal medya hesaplarından dile getiren mahalle sakinleri şu ifadeleri kullandı: Samsun İlkadım Belediyesi şu görüntü kirliliğine, mahalle sakinleri şikayet etmesine, imzalar toplanmasına rağmen dur diyemiyor. İlkadım Belediye Başkanı Demirtaş ise konuyla ilgili ilçemiz genelinde kaldırım ve yol işgalini önleme çalışmalarına daha hassasiyet göstererek devam edeceğiz. Yaya kaldırımlarının işgali yüzünden vatandaşlarımız zaman zaman kaldırımda yürümekte zorlanıyor. Tüm uyarılara rağmen işgal yapan iş yerlerine tebligat ve yasal yaptırımlar uygulayacağız. Konuya duyarlılık göstererek bizlere yardımcı olan esnafımıza teşekkür ediyor, henüz harekete geçmemiş esnafımızın da zabıta ekiplerimize destek olacağına yürekten inanıyorum demişti.